Yalanda neden iki set takılı sadece? İnan bilmiyorum. Ben bir şeyleri düzenlemeye çalıştım. Bak bu çok güzel, tamam mı? Oran altında hasarı hayvan gibi yüksek. Canı da var yine ufaktan. Enerji yüklemesi de var. Bu zaten çok iyi. Ben bunu ellemek istemiyorum. Harika bir parça ya bu. 10 oranı 22 hasar 42 element tutalı. Daha ne yapacağım? Aa! Bu ne lan? Ben ne yaptım karakterde? Abo! Dur değiştir. Büyü elleyesim yok zaten. Şey bununla değiştirsek saati şey yapsam, Toma'dakini alsam oluru var gibi. Al. Asep bonusunu yine açamadım. Ben ne yaptım? Taşordun azmi takmak zorundayım çünkü saat öyle bir şey yaparsam. Doğru. Evet. Bunun crit value'su 30 etmiyor ama 30'a bayağı bir yakın. Bununki 30'u geçiyor ve canı da var. Bu yüzden bunu tercih etsem daha iyi olur gibi. Oha! Oğlum benim bu yalan şaka mı? Benimki böyle mi oluyormuş? Oo, bayağı iyi oluyormuş lan benimki. Oo. Peki ben yılana demiş taksam ne olur bu halinde? Oha. <laughs> Ben yalan neden böyle oynamıyorum lan? Oran takıyormuşum enayi gibi. Ah salak ben.